Merhabalar. Biz oğlumla bugün bayramın ilk günü bir A101 yapalım dedik. Oğlum hemen A101'e gidince bunu aldı. Bütün bayram harçlığını buraya verdi. Ne olmasa bayram 3 gün. Yarın da toplarım diyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Hadi açalım şimdi anneciğim, gel.
Anne ben bir çakayım mı?
Bıçakla gerek yok anneciğim. Dur elimizle açalım.
Anne bak buradan yetiyormuş anne.
Evet. Çantalı tamir seti.
Anne,
Şöyle bir gösterelim arkadaşlarımıza.
anne şunu bir açabilirim ben.
İçinde her şey var.
Şu açayım ama.
Göster bana anneciğim.
Anne bunu koymamız lazım.
Hadi o zaman hep birlikte kuralım.
Evet.
Yiğit Alp'in tamir setini kurduk. Bununla güzel oyunlar oynayacak. Bunu kendi harçlıklarıyla biriktirdiği parayla aldık. Mutlu musun anneciğim?
Evet anne.
Ama kırmak yok değil mi oğlum?
Evet.
Biz bununla biraz oynayalım. Tamir aletlerini içine koyacağız. Burada Yiğit'in gerçek matkabı da var. Siz onları görmediniz değil mi?
Bir daha.
Evet. Yiğit tamir yapmayı çok seviyor. Ama onun şarjı bittiği için şu an çalıştıramadı.
Ama çalıştığı zaman çok güzel.
Çok güzel, evet.
Ucu bir var, şunu yap.
Biz oynamaya devam edelim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı bizim unutmayın. Tabii ki yanında da 100 bin like unutma. Arkadaşlar 100 bin like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.